Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars'ta bir kutu açılımı videosuyla birlikteyiz. Burada gördüğünüz gibi yirmi beş tane, yani yirmi üç tane kutu var. iki tane güç puanı vardı galiba. Evet, bir güç puanı ve bir güç puanı daha, evet. Üstte de kutular biriktirdik. Yani kutu derken Jessie ve bir tane de e, büyük kutu, bir savaş kutusu. E, videodan önce yanlışlıkla e, Barley'i satın al, Barley'i aldım. Barley. E, şimdi açmaya başlayalım. Açmadan önce e, dilimizi Netherlands yapıyoruz arkadaşlar. Bu taktiği bence e, yani yapın. İyi bir taktik arkadaşlar. Rahat çıkıyor. E, şimdi Netherlands yapalım dilimizi. Yaptıktan sonra e, yanımdakiler şey için <laughs> neler çıktığını merak ettiler. Yani neler çıkacak diye merak etti arkadaşlarım. O yüzden e, ismimizi de hemen buradan kırmızı yapalım. E, şimdi açmaya başlayalım. Arkadaşlar bir de bu aralarda şey e, bir şey oluyor sürekli, bir şuradaki kutudan bana dört yazdı arkadaşlar, buradaki büyük kutudan. Yani çok değişik dört yazması ama çıkmadı. dört yazmasına rağmen çıkmadı. E, açalım kutuları. Olmazsa başka bir taktiğe geçeceğim. Bu mega'ya kadar bir şey çıkmazsa. Çıkmadı. Niye çıkmadı acaba? Hadi çık bir şey. Ha, altı yazdı. Acaba ne geliyor? Gelen karakteri şeye alacağım ve Poco geldi. Ee, şimdi Poco geldi birinci olarak. Buradan Poco'yu seçelim. Sonra devam edelim. Sonra başka bir şey çıkacak mı acaba? Ee, olmazsa on beşe kadar bir şey çıkar mı acaba? Hadi bir şeyler daha çıksın. Başka hesaplar da var arkadaşlar. Aha, çıkıyor, ne geliyor? Ve J iki geldi. İkinci karakter. Ee, J ikiyi seçelim hemen buradan. Bunları yazayım şimdi. on dört kutu kaldı yazayım. Kutu kaldı. Bayağı merak ediyorlar galiba. Çünkü Poco çıktı, J iki çıktı. <laughs> Sürekli yazıyorlar. Şimdi hemen başka bir taktiğe geçsek. Neyse, iyi çıkıyor gibi bu taktikte de. Devam edelim. Ee, olmazsa biraz daha videoda hadi ya çıkma diyor ya bir türlü. Ama en azından bir iki karakter çıktı. Hadi. Ee, tıkladık. Arkadaşlar bu videoyu bir de şey e, en az on, on dört like gelmesini istiyorum arkadaşlar. on dört like'da bu videonun devamı geliyor. Çünkü bu video <laughs> biraz zor çekiliyor arkadaşlar.
Niye çıkmıyor? Uzun zamandır bir şey çıkmadı. Ve El Primo. Primo'nun kostümünü de alacağım. Hemen buradan gelip Primo'nun kostümünü alalım. El Primo'nun kostümü de gelsin. Hemen göstereyim Primo'nun kostümünü. <laughs> Primo'nun kostümü de geldi. Ee, son kutular. Niye çıkmıyor? Son kaç kutu? Çok az kalmış ya. Şuradan devam edelim. Şu mega kutuyu son açayım bari. Hadi ya, mega kutudan inşallah bir şey çıkar. Çok az bir şey çıktı arkadaşlar. üç dört tane karakter çıktı. Hadi. altı yazdı arkadaşlar. Acaba ne geliyor? İnşallah bu sefer güzel bir şey gelir. Ne geliyor? Amber çıktı! Arkadaşlar Amber çıktı! Arkadaşlar Amber çıktı! Arkadaşlar Amber. Arkadaşlar videoda Amber çıktı. Hemen bir maç atalım. Hemen güç puanını Amber'a veriyorum arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar, videoyu bir durduruyorum. Evet arkadaşlar, şimdi Amber çıktı gördüğünüz gibi. Ee, hemen üsttekileri de toplayalım. Buradan <laughs> niye veriyorum ya? Amber çıkınca çok şey oldum. Evet, bunun güç puanlarını verdim hemen. Jessie'yi de alalım. Jessie'yi de aldık. Ama ya Amber'ı çok sevdim. Buğla niye verdim ben onu? Neyse. Jessie'yi de böyle göstereyim son olarak. Sonra Amber'la hemen maç atalım bir maç. İnternet gitti. Ha, clear. Ha, önce bir dili düzeltmem lazım arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz üzere taktiğim çalışıyor. Yani Amber çıkarttı arkadaşlar. Taktikle Amber. Yani basit altı yüz elli kupada Amber. Gördüğünüz üzere Netherlands taktiği çalışıyor arkadaşlar. Kesinlikle yapın Netherlands. İsmi kırmızı. Arkadaşlar bu videoya on beş like gelmesini <laughs> istiyorum. on dörtte on beşe çevirdim. Çünkü yani bayağı Amber çıktı yani. E, bir like daha atarsınız lütfen arkadaşlar. İki efsanevili bir maç. Amber'ım hiçbir hesabımda yoktu. Bir tek kuzenimin hesabında vardı. Ya Amber'la da mı oynatmayacaksın internet?
Ben şuradan canım da olsun. Videodan önce hiçbir taktik yapmadım arkadaşlar. Sadece Netherlands yaptım sizin gördüğünüz üzere. Ya internet çekmiyor ya. Ne biçim bir maç oldu. Ama yapmam lazım bunları. Olmadı. Ya internet çekmiyor. Olmazsa ben tek hesaplaşmaya gireyim. Çünkü arkadaşlar bir dakika, ben interneti düzeltip geliyorum. Arkadaşlar tek hesaplaşma oynayacağım. İnterneti kapatıp açtım. Ee, <laughs> arkadaşlar Amber'la çok mutlu oldum. Yani Amber ilk defa çıktı bu hesabıma. Bir de altı yüz kupada. Bu arada da arkadaşlar her kişi karakterle oynanıyor. Ee, başka hesapta da bu kadar kutu biriktirdim arkadaşlar. Bu seriyi isterseniz yapabilirim. Ee, şu Jessie'yi almam lazım. Şöyle alayım hepsini. <laughs> Jessie'yi de arada aldım. beş tane yükümüz var. Yani kutu girdik. Şunları da alsak dokuz yük. Hemen buradan hemen seni de yakacağım. Ah. Ya ama Amber hiç yani hiç oynayabildiğim bir karakter değil. Yani değişik bir karakter. En sevdiğim karakterlerden biriydi Amber. Bu hesabı ilk <laughs> Supercell'e bağlamıştım I D'yi. Bu hesap gitse çok üzülürdüm. Yani Amber'lı bir hesap. Kim üzülmez <laughs> Amber'lı bir hesabı gitse. İnşallah hesabı çalınanların da hesabı gelir arkadaşlar. Çünkü bir kere benim Clash of Clans'ta çalınmış. Yani çok üzücü bir şey oluyor hesap çalınması. Arkadaşlar başka hesaplarda da ben de bunu kutu açma ligi gibi yaptım. Arkadaşlarım da videoda sonra yazacak kaç karakter çıktığını. Onları da okuyabilirsiniz. Onların isimlerinin ne olduğunu bilmiyorum. Yazmadılar bunu. Yazsalardı söyleyecektim. Olmazsa Ömer Faruk Kırşehirlioğlu'nun kanalına da söyleyeyim. Gerçi o videoyu izlerse görür. Yani o duyar, duyar benden videonun hepsini izlerse. O, işte o da onu da bekliyorum aynı seri, bu seri için. Hep beraber böyle bir video çekeriz. Bir kere de onun videosunda e, aynı hesaplardan <laughs> yapmayı bilsem yapardım da. Yak bakayım şunu. <laughs> Yanarak ölsün adam. iki yüz canı kaldı adam. Tamam, şey yap. <laughs> Amber çıktı ya. Arkadaşlar bir maç daha atalım. Çok güzel. Hemen buradan profilimizi Amber yapalım. Yani gördüğünüz üzere kaç karakterimiz var bakalım buradan. En az kupadan bakıyorum ben hep.
Ee, Süper Ender bir tane var galiba daha. Bakalım buradan Süper Ender'leri. bir, iki, üç. Evet, dört tane Süper Ender daha da. Yani bir Süper Ender varken Amber çıktı. Arkadaşlar kulübümüze de buradan direkt Ö F K A yazınca geliyor. Kulüp yakında dolacak. Ö F K yani fazla <laughs> yani siz gelirseniz hemen dolar nokta e, e, ararsak direkt en başta bizimki çıkıyor. Şu anda katılamıyorum. E, şimdi videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Bu video bu kadar. Bir dahaki video için e, yani dediğim gibi bir on beş like istiyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.